<laughs> Baba! Bugün bana ne getirdin baba?
Bugün Ichcha'ya bir şey getirdim. Hı? Hadi. Ichcha canım, sana bunları getirdim. Al bakalım. Al bakalım işte. Hah?
Ichcha, baksana. Babam sana neler almış. Okul çantası.
Evet.
Yeni suluk. Bir sürü kitaplar, defterler, kalemler. Çok güzel, baksana. Burada oyun bile var. İnanılmaz.
Evet, hepsi çok güzel. Yeni defterler, kalemler ve kitaplar. Hı? Ichcha, al bakalım. Bu sana.
Ichcha, sen benim kalemimi al. Senin kalemini bana ver. Ben senin kalemini beğendim.
Tapasya, sen bırak yavrum. Hı? Bunlar Ichcha'nın. Ichcha canım, bak burada gördüğün her şey senin. Tamam mı?
Ichcha, o benim kalemim. Babam getirdi. Bana ver.
Tapasya, bunların hepsi Ichcha'nın. Bırak onda dursun. Senin zaten her şeyin var. Bir sürü kalemin var Tapasya. Hadi geri ver hemen.
Tapasya. Aferin güzel kızım.
Tapum. Bunu sen al istersen. Ben zaten pek sevmedim.
Ne oldu Tapu yavrum?
Babam bana değil, bu kalemleri Ichcha'ya almış.
Aa. Ben Tapu'ma onlardan çok daha güzel kalemler alırım yavrum. Sakın bir kalem için ağlama. Yavrum, bu evde her şey senin. İlk önce senin hakkın var her şeyde. Görüyorum ki Ichcha'ya daha fazla ilgi gösteriliyor. Ben demiştim zaten. Ichcha'nın senin eşyalarında gözü var. O senin yerini almak istiyor.
Tapum.
Tapu, bana kızdın mı? Sen benim en iyi arkadaşımsın. Bu kalem senin olsun.
Bu benim değil. Babam sana almış.
Ben de senin güzel kalemini almıştım. Hem video oyununu da okula götürmüştüm. Hatırlıyor musun? Sen de bunu al. Sen benim arkadaşımsın. Seni çok seviyorum. Tapu lütfen, hadi lütfen, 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 lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Tapu, hadi.
Ya babam öğrenirse ne olacak?
Babanın hiçbir şeyden haberi olmaz. Ben onun öğrenmesine izin vermeyeceğim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।